Evet, yine gördüğünüz gibi koyun gidiyorum. Koyunlarla çekimimiz başlıyor. Duya, düştü. Du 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 du. Düştü de. Duya. Du. Ağzımdan, ağzımdan. Dön kızım, dön kızım, ağzımdan, ağzımdan. Dönüve kızım, dönüve kızım, ağzımdan. Aha, geliyor yine bizim Tomrisimiz. Emine gel kızım, gel gel. Gel Emine kızım, hadi gel kızım. Ye gel kızım, ye. Ye gel kızım, ye gel. Gel ye. Ye gel. Gel kızım. Ay parmağımı yedi, ye. Ayrılan sürenin sonuna geldik.